Henüz netleşmedi.
İzmir'de depremde yıkılan konutların yerine yenilerinin inşa süreci başladı. Bölgede toplam altı bin altı yüz dört konut yapılacak. Konutlar hak sahibi depremzedelere bir yıl içinde teslim edilecek.
İzmir'de depremin ardından yeni konutların inşasına başlandı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile TOKİ koordinasyonunda yürütülen çalışmalarda altı bin altı yüz dört konut yapılacak.
Burası depremde en fazla zarar gören Bayraklı ilçesindeki Manavkuyu Mahallesi ikinci bölge şantiye alanı. Deprem nedeniyle bu alanda yıkılan binaların yerine dört ayrı blok yapılacak ve bu bloklarda toplamda yüz kırk konut yer alacak.
Konutların hak sahibi depremzedelere bir yıl içinde teslim edilmesi hedefleniyor.
dokuz ayda biteceğini söylüyorlar. İnşallah erken biter. Evimize kavuşuruz. Huzur içerisinde sağlıkla otururuz. Bütün arkadaşlarım da aynı şekilde olmasını isterim. Allah tekrarını göstermesin.
Yeni konutlar iki artı bir ve üç artı bir planda tasarlandı. Rezerv alanda inşa edilecek binalarda dört artı bir planda konutlar da bulunacak. Yatay mimariye uygun yapılacak binalar en fazla beş kat olacak.